Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilek. Bu videoda size Almanya'da hangi şehri seçmelisiniz? Hangi eyaletler sizlere daha uygundur? Berlin'de neler oluyor? Ben Berlin'i neden seçtim? Bu gibi konulardan bahsedeceğim. Bu konuyu seçmemdeki sebeplerden birisi de özellikle bu haftada bana birkaç kişi böyle mesaj attı. İşte Berlin'e gelmeli miyiz? İşte bize şöyle şöyle kişiler böyle böyle şeyler söyledi, bunlar doğru mu gibi gibi böyle mesajlar aldım sizlerden. Bu da bana ilham oldu. O yüzden böyle önümde küçük notlarım da var. Bunlardan yola çıkarak yine size paylaşmaya çalışacağım efendim. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi bence bu konu arkadaşlar çok yani kişiden kişiye, aileden aileye değişecek bir konu. Neden diyeceksiniz? Çünkü hepimizin doğup büyüdüğü ya da doğup büyüdükten sonra göçtüğü, daha sonra Türkiye'den bahsediyorum, daha sonradan sevdiği yerler olabilir. Bence hepimiz daha önceden Türkiye'de tanıdık olduğumuz, sevdiğimiz, yani yaşamaktan mutlu olduğumuz yerlere benzer şehirleri, eyaletleri seçmeliyiz. Yani buna ben bu arada bu fikirlere nasıl vardım ondan da kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben Berlin'e çok uzun yıllar önce bir ara böyle gezerken bir uğramıştım. Berlin'i görmüştüm ve böyle aklımda hani Berlin'le ilgili 10 yıl önce falandı yani buraya gelmeden önce. Berlin'le ilgili bir fikir vardı ve bu da bana gerçekten çok çok yardımcı oldu. Çünkü buraya geldiğim zaman, Berlin'e geldiğim zaman hani böyle İstanbul'la çok benzerlikler yakaladım. Yani ben İstanbul'da doğup büyümüş birisiyim. Bu yüzden hani böyle aklımın bir köşesinde hani Berlin'le ilgili bir kayıt vardı. Bu bir. Bu arada Berlin'den herkes nasıl şikayet ettiyse çok soğuk, sürekli yağmur yağıyor, öyle böyle diye şu anda çok sıcak, çok nemli bir hava var ve böyle bizi terletiyor yani birazcık oturduğumuz yerde. O yüzden ben mesela bugün pazar olmasına rağmen açıkçası dışarı çıkasım yok. Yani dışarı çıkasım yok gerçekten, böyle bir basıyor bana bu hava. Şimdi Berlin'i ben neden seçtim? Bunu sizinle paylaşıyorum. Berlin arkadaşlar, ben daha önceki videolarımı izlemişseniz Bosna'da yaklaşık 2 yıl boyunca yaşadım. Ve bu yaşadığım süre zarfında hani biliyordum aslında Saraybosna'nın küçük bir yer olduğunu hani ama sonuç olarak daha önce böyle bir şey deneyimlememiştim. Ve aslında ben ilk başta şuna da emin değildim. Ya ben acaba yurt dışında gerçekten böyle hayal ettiğim gibi hani çok istiyorum falan yaşamayı yaşayabilir miyim, yaşayamaz mıyım? Yani aslında Saraybosna'da kalmak, yaşamak, çalışmak, okumak benim için böyle bir deneme süreci gibiydi. Yani kendime olan güvenimi ölçtüğüm, neyi yapıp neyi yapamayacağımı gördüğüm bir deneme süreciydi ve Bu süreçte ben anladım ki evet gerçekten de yapabiliyorum. Fakat ben oraya ait değildim. Çünkü orası küçük bir yerdi ve elimden geldiğince de böyle yavaş yavaş gezmeye çalışmıştım. Ve yani bitmişti. <laughs> Öyle o kadar çok yavaş yavaş keşfettim ki ona rağmen bitti o süre zarfı içerisinde. Dediğim gibi Berlin'e daha önceden gelmiştim. Berlin arkadaşlar İstanbul'a çok çok benzer. Siz eğer mesela uzun yıllardan beri İstanbul'da yaşadıysanız ve evet bu arada İstanbul inanılmaz derecede kalabalık. Yani çok fazla orada dinamik değişti. Son 5 yılda özellikle. Çok fazla şey değişti. Bunları göz önünde bulundurun. Berlin'in nüfusu şu anda 3.8 milyon bir nüfusu var. Ve bunun 200 binini Türkler oluşturuyor ve bence bu çok büyük bir artı. Yani benim burayı seçmemdeki en önemli sebeplerden birisi arkadaşlar, burada çok fazla Türk restoranına, Türk kafelerine, Türk nüfusuna kolay bir şekilde ulaşabiliyor olmam. Çünkü ben Bosna'da kaldığım süre içerisinde şunu fark ettim. Ya burada Türk yemeği yok. <laughs> Yani hani ne kadar kendi başıma evde yapabilirim? Ben ne kadar uzun süre kendi başıma evde nasıl İskender yapabilirim ki benim en sevdiğim şey. İskender nasıl yapacağım? Lahmacun nasıl yapacağım? Yani bunlar olmadan <laughs> hayatıma devam edemeyeceğimi arkadaşlar karar verdim. Bu yüzden buraya geldim. Ve ben daha önce de yine söylemişimdir. Ben Neukölln'de oturuyorum. Ve burada hemen her şeye kolay bir şekilde ulaşabiliyorum. Birçok yani yemek seçeneğim var. Şimdi tabii ki başka yerlerde de oturabilirsiniz. Örneğin online sipariş vesaire bunlardan yararlanabilirsiniz. Ama ben gidip böyle hemen ulaşmayı da çok seviyorum. Bu da benim tercihim arkadaşlar. Dediğim gibi benim için en büyük etken buradaki Türk nüfusuna kolay bir şekilde ulaşıyor olmam. Çünkü gerçekten buradaki Türk arkadaşlarımız, dostlarımız yani çok basit ya. Gerçekten restorana gittiğim zaman ben orada bir yemek sipariş ederken bile o yakınlığı hissetmek bana iyi geliyor. Bilmiyorum sizler ne düşünürsünüz? Ya çok da gerekli değil diyebilirsiniz ama hani 2 yıllık deneyimimden öğrendiğim şey benim buydu. Bu yüzden bu şekilde seçim yaptım. Evet arkadaşlar, böyle Bosna ile ilgili tecrübelerimden kaynaklı hem de daha önceden dediğim gibi Berlin'i ziyaret ettiğim için böyle bir aşinalığım vardı. Ve hem bu şehirde aynı zamanda kalabalığı da bulabiliyorsunuz. İşte sakinliği de bulabiliyorsunuz. Her şeye aynı anda ulaşabilme lüksü diyeceğim ben buna. Bu çok çok güzel bir şey. Şimdi ikinci olarak ne yazmışım? Berlin'de arkadaşlar hemen her yerde İngilizce konuşarak hayatınıza devam edebilirsiniz. Tabii ki yabancılar şube hariç. Yani belli devlet dairelerinde arkadaşlar Almanca konuşmanızı bekliyorlar. Telefonda da aynı şekilde bir yerden termin alacaksınız, randevu alacaksınız. Sizin Almanca konuşmanızı bekliyor ve istiyor. Almanya'da arkadaşlar 16 tane eyalet var ve Berlin'de biliyorsunuz buranın başkenti.
Yani size tavsiyem kendinize uygun olan şehri seçmeniz gerekir. Yani sizin geçmişiniz önemli. Daha önce hangi şehirlerde yaşadınız Türkiye'de ya da eğer başka bir ülkeden, Türkiye dışında bir yerden göçecekseniz yani belli şeyleri özlemiş olabilirsiniz. Dediğim gibi özlediğiniz şeylere göre şey yapmayın bence. Çünkü bazen şöyle oluyor. Mesela bir şeyi biz özlüyoruz arkadaşlar. Gidip o özlemimizi giderdikten sonra bir daha ona ihtiyaç duymayabiliyoruz. Ama genel olarak siz küçük bir kasabada doğup büyümüşseniz, hep ona mesela böyle alışkınsanız, yani o sizin artık güvenli alanınız ve bunu mesela 30 yıl sonra artık bizim yaşlarımızda herkes göç etmeye <laughs> başladı. 30 yıl sonra bu kalıbı değiştirmek o kadar kolay olmayacaktır sizin için. Yani genellikle zaten duyduğumda arkadaşlarımdan küçük şehirlerden, mesela Balıkesir'den, işte ne bileyim daha böyle ufak yerlerden, işte Kırıkkale örnek attım şu an. Bir yerden gelen birisi, işte Anadolu'nun bir yerinden, küçük bir yerinden gelen birisi genellikle Berlin'i sevmiyor. Yani Almanya'da mesela diğer yine böyle küçük küçük birçok 80'e yakın şehir var bildiğim kadarıyla. Gelen kişiler Almanlar dahi Berlin'i sevmiyorlar. Diyorlar ki burası işte kaotik bir yer, işte ben burada işte yoruldum diyor mesela. Çünkü hep o sakinliğe alışmış yani. Sokaklarda insanların olmamasına, böyle sakin sakin gidip gelmeye, yolların boş olmasına alışmış insanlar. O yüzden bizim bir S-Bahn'ımıza binmek <laughs> bile onları çok görebiliyor. O yüzden ama benim gibi metrobüslerde hayatı geçmiş, metrolarda büyümüş bir İstanbul kızının, çocuğunun, küçüklüğüm de çünkü hep gerçekten hep sokaklarda geçti. Hep ulaşımın içinde yani geçti. O bana çok keyif veriyor. Hoşuma gidiyor. <laughs> Yok şaka arkadaşlar, bu arada gerçekten ben bazen sıkılıyorum. Artık sıkılmaya başladım. Neyden diyeceksiniz? Bazen trenlerden sıkılmaya başladım ki zaten ehliyete yazıldım. Çok yakın bir zamanda benim de artık ehliyetim olacak. Evet, şimdi İngilizce konuşuluyor demiştik. Burada arkadaşlar İngilizce konuşan bir arkadaş çevresi edinebilirsiniz. Bu çok kolay olacaktır sizin için. O yüzden onu dert etmeyin. Ama her halükarda sonuç olarak siz Almanya'ya geliyorsunuz ve Almanca öğrenmeniz gerekiyor. Yani bu artık gerekiyor. Onu biliyorsunuz. Üçüncü olarak ne yazmışım arkadaşlar? Berlin'in size bir de avantaj ve dezavantajlarından mini mini bahsetmek istiyorum. Şimdi önce de dezavantajı ne olabilir? Onlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar şöyle söylentiler oluyor ya da başkalarından da arkadaşlarımdan da diyorum. Ya işte burası pahalı.
gibi bir şey söyleyebiliyorlar. Ama sonradan gelenlerden bunu duymuyorum. Çünkü biz daha öncesini bilmiyoruz. Biz yeni geldik. O yüzden biz direkt bu fiyatlarla karşılaştık. Ev kiraları böyledir diye düşündük. Ama mesela çok daha önceden birazcık da herhalde enflasyon olmuş son zamanlarda Almanya'da. Bundan dolayı da Berlin'in bence biraz da popülerleşmesi de bunda bir etken olabilir. Çünkü yani sürekli göç alıyor burası. Geçmişe göre biraz kiralar artmış diyorlar. Bir de başka mesela eyaletlerde olan Türk arkadaşlar da öyle söylüyor. İşte Berlin pahalı, işte kafeler pahalı. Bilmiyorum arkadaşlar, olabilir. Öyle diyorlarsa vardır bir bildikleri. Ama hani maaşınız da buna göre değişiyor. Öyle düşünün. Çünkü burası biliyorsunuz arkadaşlar sosyal bir devlet ve devlet sizin için her şeyi düşünüyor. Maaşlarınızı ayarlıyor. Eğer enflasyon varsa maaşınıza da otomatik olarak zam geliyor. Ya. Sonra ikinci olarak arkadaşlar ev bulma sorunsalı diyeceğim. Şöyle çok böyle bu konuda çok fazla spekülasyonlar var ama baktığımızda yine bir şekilde gelen herkes evini barkını buluyor. Ama tabii bu ev bark bulma sürecinde birazcık kendine inanmak ve neyi nasıl yapacağını bilmek gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi ben arkadaşlar ilk başta NRW'ye gelmiştim. Yani Nordrhein-Westfalen eyaletine gelmiştim. Ve burada yaklaşık işte işimi bulana kadar ben orada bir Almanca kursuna gittim ve aynı zamanda da bir paylaşımlı evde kaldım. Ve tek başımayım. Şimdi siz ailenizle geliyorsanız değişecektir bu sizin aradığınız şey vesaire. Hani bu benim için ilk başta biraz daha kolay oldu diyebilirim. Ben orada mesela yaklaşık bir 10 gün içerisinde paylaşımlı evimi bulup taşınmıştım. Daha sonrasında yine Berlin'e gelmeden önce de yaklaşık yine birkaç hafta içerisinde buradaki yine burada da bakın WG'ye taşındım, paylaşımlı eve taşındım. Çünkü bilmiyorum yani buradaki şartları ve en doğrusunun benim için bu olacağını düşünmüştüm. Bir süre paylaşımlı evde kaldıktan sonra işte bir şeyleri böyle yoluna koyup böyle alıştıktan sonra işte nerede ne var, işte tabii o süre zarfında araştırdım vesaire. Nerede hani oturmalıyım daha iyi olur ya da işte hangi semtlerden daha çabuk yanıt alabiliyorum, nasıl daha çabuk ev bulabilirim vesaire vesaire. Ve ben yine şöyle hatırlıyorum, Ocak Şubat gibi ben aramaya başlamıştım evi ve şu anki evime de Mart ayında taşındım. Bu evime gördüğünüz gibi taşındım. Yani ama nasıl bakın araştırıyorum sürekli nasıl ev bulabilirsin Dilek. İşte herkese soruyorum. Bir de hani Sosyal biriyim genel olarak. Böyle sürekli yeni insanlarla tanışıp onlara hani anlatıyorum tabii ki nasıl bulabilirim. İşte birisi diyor ki şurada bir grup var, Telegram grubu. Buradan işte ayarladığın zaman otomatik sana ev ilanı geliyor. Öbürü diyor ki işte şu uygulamayı kullan. İşte bu çok kararlı. Şunu yap, bunu yap. Bu şekilde bu şekilde arkadaşlar. Doğru bir şekilde ben ev ilanlarına başvurmaya başladım. Tabii yazdığınız metinler de önemli. Kendinizi hani böyle güzelce tanıtıp Almanca bir de başvuruyordum. Çünkü evet diyorlar ki İngilizce başvurduğunuz zaman daha az dönüş alıyorsun. Çünkü onların ana dili Almanca arkadaşlar. Yani bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yani hepsi bir şekilde çözülüyor ama mesela siz diyelim ki ailenizle geleceksiniz. O zaman tavsiyem benim izlediğim stratejiyi izleyebilirsiniz. Yani ilk başta kendiniz tek başınıza gelip paylaşımlı evde kalıp daha sonrasında ailenizi getirebilirsiniz. Bence bu aileler için en mantıklı yol. Diğer yol da işte benim gibi WG'de direkt Berlin'e gelebilirsiniz bu arada buradan iş bulduysanız. WG'de kalırsınız. Daha sonrasında paylaşımlı evde kaldıktan sonra araştırırsınız, bulursunuz yolunuzu, yordamınızı. Yani her şey bir şekilde oluyor arkadaşlar. Olmayan hiçbir şey yok. İstedikten sonra, odaklandıktan sonra yolunuzu bulacaksınızdır. Berlin'de şöyle, ben şu anda geçen sene Ekim'de başlamıştım. Önümüzdeki Ekim'de tam bir yılımı iş yerimde doldurmuş olacağım ve Berlin'de de yaşadığım süre tam olarak dolacak, bir yılım dolacak. Berlin'de şu anda çok mutluyum. Yani yeni arkadaşlar ediniyorum sürekli. Var olan işte böyle görüşmeye devam ettiğim arkadaşlarım var, Türk arkadaşlarım var, yabancı arkadaşlarım var. İşte işimden memnunum. Yani hayatımda zaten ben genel olarak böyle pozitif şeylere, güzel şeylere odaklanmayı seçen birisiyim. Çünkü arkadaşlar benim inancıma göre yani elinizdekilerin kıymetini gerçekten bildiğiniz zaman evren size her zaman daha çok gönderiyor. Tabii ki de hepimizin planları var. 5 yıl sonra, 10 yıl sonra kendimizi nerede görmek istiyoruz, neler yapmak istiyoruz. Bunlar bir kenara. Ama şu anki gerçekten yaşadığım ve oluşturduğum hayattan çok çok memnunum. Bazen evet zorlandığım benim de oluyor. Yani 7/24 ha öyle gülerek geçmiyor hayat. Ama tabii ki bu bir aslında bir süreç. Yani hepimiz bir şeyler öğreniyoruz. Hayat hep bize bir şeyler öğretiyor ve bu da bizi hem ruhsal olarak her anlamda geliştiriyor. Kişisel gelişimimize de çok katkısı oluyor diye düşünüyorum. Bu videoda böyle biraz kendimden bahsettiğim, yani düşüncelerimden bahsettiğim, biraz da böyle Berlin'den, Almanya'daki hayattan, Hangi şehri nasıl seçmelisiniz? Bundan bahsettiğim bir video oldu. Umarım sizler için çok faydalı olmuştur efendim. Kanalıma destek olursanız, bu videoyu beğenirseniz, yorum bırakırsanız, sorular yazarsanız aşağıya bir sonraki videoyu çekmemde bana çok çok yardımcı olacaksınız. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ciao ciao.